Evet sevgili izleyicilerimiz, her hafta Doğtaş Exclusive mağazalarını sizler için ziyaret ediyoruz. 16. Viyana'da 3 tane mağazamız var ama 10. Viyana'da da Doğtaş Exclusive mağazalarına bağlı Dankuen Mutfak Stüdyosu var. Şu anda Dankuen Mutfak Stüdyosu'ndayız. 10. Viyana Langkutgasse 23 numaradayız. Sevgili izleyicilerimiz, Dankuen'in bütün ürünlerini burada bulabilirsiniz. En son modellerine kadar. Ellerinde kalan eski modellerde, Abverkauf ürünlerinde %60, %70'e kadar özel indirimler var. Bu indirimlerden mutlaka faydalanın çünkü bu ürünler gidecek. Yerine en son modeller gelecek. Bu ürünlerden mutlaka faydalanın, gelip mağazamızda yerinde görebilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, yeni model Dankuen mutfaklarda ise çok cazip uygun fiyatlar sizleri bekliyor. Yine iki dolap ücretsiz kampanyamız devam ediyor. Bir mutfak aldınız. Mutfağı aldığınız zaman iki tane dolabınız ücretsiz. Bunu fırın koyacak dolabınız olabilir, buzdolabı koyacak dolabınız olabilir ya da mikrofelle. İki tane dolabınız Dankuen'den sizlere hediye. Tezgah üstü panel, fayans yerine ahşap sevgili izleyicilerimiz. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Tezgahın hemen arkası fayans olan yer ahşap tezgahla birlikte %80 indirim var bu bölümde. Apoteke dolaplar şu anda ekranda görüyorsunuz. İnce apoteke dolaplarda %50 indirim var sevgili izleyicilerimiz. Katlanarak açılan dolaplarda, otomatik değil elle katlanarak açılan dolaplarda ise %50 indirimimiz devam ediyor. Baza çekmeceler ücretsiz. Tezgahımızın en altına gelen baza çekmeceleri var sevgili izleyicilerimiz. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Bunlar ücretsiz. Hangi modeli seçerseniz seçin bunlar ücretsiz. Yine 60'lık büyük kiler dolaplar var. Hangi modeli seçerseniz seçin bu 60'lık kiler dolabını kendi mutfağınıza yaptırabiliyorsunuz. Normal fiyatı 1600 euro. Şu anda sadece ve sadece Stilix Dankuen'de 600 euro sevgili izleyicilerimiz. 600 euroyu yaptırabilirsiniz. Tüm Siemens ürünlerinde 5 yıl garanti ve %25 özel indirim var. Bu indirimden de mutlaka faydalanın. Mutfağınız içerisinde alabileceğiniz tüm Siemens ürünleri %25 indirim hem de 5 yıl garantili. Lieferung, montaj, mimari planlama zaten ücretsiz sevgili izleyicilerimiz. Buraya geliyorsunuz. Özel mimarlarımız var. Burada deneyimli mimarlarımız tarafından ölçümleriniz, çizimleriniz, mimari planlamanız ücretsiz yapılıyor. Lieferung ve montajda ücretsiz. Markayı, kaliteyi uygun fiyata almak istiyorsanız Dankuen Mutfak istiyorsanız mutlaka uğrayın. 10. Viyana Langkutgasse 23 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.